Herkese merhaba. Bu videoda çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Tart kalıbında nefis bir pizza yapıyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu çok lezzetli olan tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabının içerisine yarım su bardağı kadar ılık süt döküyorum. Daha sonra bir tane yumurta ekliyorum. Çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Bir paket kuru instant maya ekliyorum. Ve eklediğim malzemeleri şöyle biraz çırpıyorum. Bir çay kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Tamamen pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. 2 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Daha sonra un ilave ediyorum. Unu eleyerek ekliyorum. 1,5 su bardağı kadar da pizzalık un ekledim. Farklı bir un eklerseniz daha fazla ekleyebilirsiniz. Burada önemli olan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Unu eklerken de yavaş yavaş ekliyoruz. Hamurun kıvamı daha da güzel olsun diye masanın üzerine alıyorum ve masanın üzerinde de biraz yoğuruyorum. Ve gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hazırladığım hamuru mayalanması için şöyle bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine streç film kapatıyorum ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Eğer mutfağınız soğuksa hamurun üzerini sofra beziyle de örtebilirsiniz. Eğer sıcak bir ortamda yapıyorsanız bu şekilde de saklayabilirsiniz. Ve şimdi hamuru hazırlıyorum. Önce şöyle havasını alıyorum. Daha sonrasında da şöyle un serpiyorum ve merdane ile kullanacağım tart kalıbı boyutunda yuvarlak bir şekilde hamuru açıyorum. Ben böyle bir tart kalıbı kullanıyorum. Taban kısmını bu şekilde yağlıyorum. Ve hamuru kalıbın içerisine alıyorum. Kalıptan biraz taşmış, biraz büyük yapmışım. Hiç sıkıntı değil. Kenar kısımlarını kalıbın içine doğru katlıyorum. Tamamen kalıp boyutunda açarsanız daha iyi olur.
Şimdi ise pizzanın sosunu hazırlıyorum. Sos için 1 yemek kaşığı tam dolu olmayacak şekilde salçayı 3 yemek kaşığı su ile açıyorum. Daha sonra içerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da kekik ekliyorum. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve eklediğim malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Pizza sosu bu şekilde hazır olmuş oluyor. Daha sonra hamurun üzerine bu sosu döküyorum. Ve her tarafına gelecek şekilde sosu sürüyorum. Bir kase kadar rendelenmiş kaşar peynirini önce şöyle seriyorum. Daha sonra elinizde ne varsa ve ne seviyorsanız pizzada o malzemeleri üzerine bu şekilde diziyoruz. Ben önce sucuk ve sosis ekliyorum. Daha sonra domates ve biber ekliyorum. Ve son olarak da siyah zeytin ekleyeceğim. Dilediğiniz malzemeyi katabilirsiniz. Görüyorsunuz gerçekten de süper oldu. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ve pişen pizzayı fırından çıkardım. İnanılmaz derecede güzel oldu. Görüyorsunuz nefis bir pizza elde ettik. Şimdi size dilimleyip kıvamını göstereceğim. Gerçekten de böyle yumuşacık olmuş. Tart kalıbında pişirmemize rağmen kesinlikle kenar kısımları da kurumamış. Bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benden şimdilik bu kadar. Videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla videodan haberdar olmak için ise kanalıma abone olabilirsiniz. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.